Herkese iyi akşamlar değerli izleyicilerim. Bugünkü tarih serüvenimiz, konumuz Justinianus'un hayatı olacak. Justinianus olacak. Birinci Justinianus, Bizans kralı birinci Justinianus olacak arkadaşlar. Arkadaşlar Justinianus 481 yılında Makedonya'da doğmuştur arkadaşlar. 481 yılında doğmuş ama 1. Justin bazı kaynaklarda amcası, bazı kaynaklarda dayısı olarak geçiyor. Ama biz amcası olarak onu biliyoruz. Evlatlık edinmiş onu ve kendi krallığı zamanında eğitmiş. Senatoda askeri konularda eğitilmiş ve eğitildikten sonra Justinianus'un askeri dehası, jeolojik ve geometri, matematikte ki yönleri burada yetenekleri görülmüştür arkadaşlar. Askeri yetenekleri de görülmüştür burada ve ön plana çıkmıştır zaten gençliğinde de Justinianus. Justinianus tahta geçmeden önce de zaten senatoda da yetkiliydi ve hırslıydı ve bu hırsından dolayı 527 yılında 1. Justinus'le beraber krallığı paylaştı ve 530 yılında, pardon 530 yılında 1. Justinianus tek başına kral oldu arkadaşlar. Justinianus dönemi Bizans'ın gerçekten altın dönemlerinden biridir arkadaşlar. Tahta geçtiği vakit ilk işi bu Perslerle olan savaşı durdurmak. 532 yılında Perslerle olan bir anlaşma yapıldı. Çünkü gözü eski Roma toprakları olan Ostrogotların elinde bulunan İtalya topraklarıydı. Arkadaşlar 1. Justinianus bu arada son Roma kralıdır. Ondan sonra bir Roma soylusu Bizans'a kral olmamıştır. Ve bu anlaşma 11.000 pound'a neden olmuştur Bizans için. Ama Justinianus'un buradaki hedefi eski Roma topraklarını almaktı ve oraya istilalar yaptı. O anda kumandanı meşhur Belisarius'u oraya gönderdi. Ve Napoli, Milano, Roma Orada 100 bin kişilik Bizans askeri konumundaydı ve düştü orası. Bizans ordusu arkadaşlar ilerliyordu. Ostrogotlar orada Ravenna'yı başkent yaptılar. Oraya taşıdılar Ravenna. Başkentleri oldu. Bir anda Roma'ya bir akın yaparak Roma'yı tekrardan geri aldılar ama Ravenna tehlikeye girmişti ve sonra geri çekildiler arkadaşlar. Ve İtalya'nın yarısından çoğu zaten fethedilmişti. Arkadaşlar daha sonra Pers Savaşı patlak verdi ve İran'da şu anki İran topraklarında iç karışıklıktan dolayı Persler 1. Hüsrev Anadolu topraklarına girdi ve Justinianus çekilmek zorunda kaldı. Yine bir akın yapacaktı ama oradan çekilmek zorunda kaldı. Belisarius hemen döndü orada ve İran'la biz akabinde savaş oldu. Burada bu savaşta da yine Perslerle bir anlaşma sağlandı ve oradan geri çekilmeler oldu arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar Afrika Savaşı oldu. Afrika daha rahat bir şekilde alındı. Çok alanı çok fazla olmasına rağmen Afrika daha çok alana ve araziye sahipti. Daha çok toprağa sahipti ve rahat bir savaş oldu diyebiliriz ama o da 2-3 yıllarını aldı ama bazı tarihçilerin söylediği kadarıyla Afrika 500 kilometre boyunca arabayla gittiğinde bir insana rastlayamayacağın nüfusta bir kıtaydı. Daha sonra arkadaşlar tekrardan zaten birlikleri oradaydı Bizans'ın. Tekrardan İtalya'ya hücum edildi ve Ostrogotların elinden buralar alındı arkadaşlar. Ravenna, Roma alındı. Bizans ikinci baharını yaşıyordu. Justinianus kısmen de olsa eski Bizans'ı geri döndürmüştü. Bu topraklar da alınmıştı. Daha sonra arkadaşlar Justinianus döneminde önemli bir buna da değinmeden olmayacak önemli bir ayaklanma var. Nika ayaklanması olacaktı. Justinianus da bir anda zaten İstanbul Hipodromu'ndaki yarışlar yapılıyordu orada şu orada. Justinianus da zaten orada bulunuyordu. Zaten ayaklanmak için mazeret arayan halk Justinianus'un o yarışlarda rakibi desteklemesi artık onlar için tuz biber olmuştu ve Nika ayaklanması, büyük bir ayaklanma başladı. Justinianus hemen eşi Theodora ile kaçmayı düşündü ve gerçekten de çok büyük bir savaştı. Bu savaşın olduğu yer şu an bulunduğumuz Sultanahmet Meydanı tarafı, eski Bizans Hipodromu denilen yerde oldu bu. Ve Büyük Saray'a doğru ilerliyorlar. Büyük Saray'da arkadaşlar şu an Sultanahmet Sarayı camisi arkasında bulunan yerdeydi. Çok büyük bir dönme sahip bir yerdi. Oradan başlayarak Çemberlitaş'a kadar gidebilecek bir araziye sahip bir saraydı. Onun zaten bir bölümü, bir kalıntıları günümüze az da olsa ulaşmıştır. Saraya doğru ilerlediler ama işte Theodora eşini vazgeçirdi buradan. Theodora da zaten soylu bir kadın değildi. Theodora ile evlenmesi de zaten gerçekten de Bizans'ta çok şaşkınlık ve büyük bir tepkiyle karşılanmıştı. Çünkü Theodor soylu değildi ve bir hayat kadınıydı. Ama Justinianus onu seçmişti ve bildiğiniz gibi kralın kudreti bütün yasaların üstün olduğu için, bütün yasaları üzerinde olduğu için Theodora ile evlenmişti. Ama gelin görün ki Theodora da Bizans ve tarih açısından önemli bir insandı. O da Justinianus'un kaçmasını engelledi. Justinianus da kaçmadı ve bu kaçmamak Basileus'a verdiği talimatla bu Nika ayaklanmasını çok zalim bir şekilde bastırdılar. Kan gövdeyi götürdü. 40 bin 50 bine yakın insanın öldüğü orada tarih kaynaklarda biliniyor. Tabii o bu isyanda Ayasofya'da bayağı bir zarar gördü. Ama yine gizemini pardon Ayasofya yine de şeyini korudu arkadaşlar. Sağlam bir şekilde kalabildi ama orada da tahrip edildi, yakıldı aslında Ayasofya. Nedense zaten bu musibetlerden Ayasofya her zaman nasibini alıyor arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar Ayasofya'ya geçecek olursak zaten Justinianus Ayasofya'yı da 530'lu yıllarda inşa ettirmiştir. Ve bu Ayasofya gerçekten de günümüze kadar tamamı ulaşmasa da önemli bir eserleri ulaşmıştır arkadaşlar. Zaten Ayasofya'nın içine girdiğimizde Bunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu Nika ayaklanması bastırıldı arkadaşlar. Zalimce bir şekilde bastırıldı. Daha sonra veba salgını oluştu. 250 bine yakın insan öldü. Ve Beyrut depremi oldu arkadaşlar. Beyrut depreminde de kaynaklar 30 bin 40 bine yakın insanın öldüğü kaynaklarda gösteriliyor arkadaşlar. Justinianus Bizans'ı İtalya, Kuzey Afrika, eski Roma toprakları ne kadar genişletti, eski toprakları aldı ve ölümüne kadar Bizans'ın en büyük toprak yüz ölçümüne kavuşturdu Bizans'ı arkadaşlar. Justinianus ilginçtir ki arkadaşlar, Nika ayaklanmasına kadar sıradan bir imparator olarak tarih kaynaklarda görülüyor ama işte bir musibet, bir tarihin, bir kralın doğuşunu gösteriyordu arkadaşlar. O anda artık 1. Justinianus sıradanlıktan çıkıp asıl kişiliğiyle fark yaratmaya başladı ve bugün o kadar Bizans kralı olmasına rağmen hepimizin 1. Justinianus'u bilmemizin nedeni bu. Yani krallar vardır, kral vardır. Böyle bir deyim söyleyelim. Çünkü gerçekten de Justinianus önemli bir imparatordu Bizans için. Belki de en önemli imparatorlarıydı. Tıpkı Selahattin Eyyubi gibi, tıpkı Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim Kanuni gibi, tıpkı bunlar gibiydi. Tıpkı 2. Ramses gibi. Yani kralların içinde de fark yaratan insanlar var. Tabii ki Makedonyalı Büyük İskender'i de unutmamak lazım. Gerçekten bu insanların hayalleri çok büyüktü arkadaşlar. Öylesine tahta geçmemişlerdi. Arkadaşlar Theodoro 548 yılında öldü. Birinci Justinianus 20 yıl kadar yaşadı. O da 565 yılına kadar yaşadı. Defin yeri Havaryun Kilisesi'dir arkadaşlar. Ama bu Havaryun Kilisesi ne yazık ki Latin istilasında yok edilmiştir. Böyle bir şu an kabir yoktur arkadaşlar.
Justinianus arkadaşlar 14 Kasım 1565 yılında ölmüştür ve Bizans için de bir dönem kapanmıştır arkadaşlar. Önemli bir imparatordu arkadaşlar Justinianus da. Evet arkadaşlar, bugünkü Justinianus'un hayatı konusu da bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.